Arda Kardeşler'in hakemliği bitti mi?
Yani onun kararını verecek olan Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Elbette ki kendi hakemlik müessesesine yakışmayan davranışlar içerisinde bulan büyük hatalarını yapıp düzeltmeyen insanlar bizden beraber devam etmeyecek.
Peki. Halil Umut Meler
Biz onların hepsine yani bugün de söyledim. Sadece hakemlikte yaşadıkları, verdikleri, işittikleri laflardan dolayı yaşadıkları sorun değil ya. Şahsi sorunlarınız da varsa, özel sorunlarınız da varsa bir abiniz olarak 24 saat telefonum açık ve her türlü ilgilenmeye, her türlü sorunla ilgilenmeye de açık. Sadece toplumun beklentisi sizden maçlarda hataları minimuma indirmek. Hata olmayacak mı? Olacak. Ama bunları en aza indirip avcı gibi sizin ve bağlı olduğunuz Merkez Hakem Kurulu ve Federasyonu eleştirmek için bekleyenlere bu fırsatı vermeyin ya.